Derdi bilmez hayatımda, ömrümü çalan çalana.
Şimdi yine bas oraya.
Gönlüm bir dost arar iken, sırtımdan vuran vurana.
Çalkalıyor mu? Ha, pardon yine bas.
Gönlüm bir dost arar iken, kalbimi kıran kırana.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ne oluyor kardeş? Coştun herhalde yani.
İyi günde dost arama, halini soran sorana. İnsan bir düşmeyi görsün, sırtından vuran vurana.
Aleykümselam, buyurun.
İnsan bir düşmeyi görsün, sırtından vuran vurana.
Sen erken geliyorsun.
Özgürüm boş ver üzülme, ömür geçer öyle böyle. Özgürüm boş ver üzülme, ömür geçer öyle böyle. Dönüp bir baktım da şöyle, kuyumu kazan kazana. Dönüp bir baktım da şöyle, kuyumu kazan kazana. İyi günde her geleni dost sanma, halini soran sorana. İnsan bir düşmeyi görsün, sırtından vuran vurana. İnsan bir düşmeyi görsün, sırtından vuran vurana. Derdi bilmez hayatında.